Karabük'te genel ticaret sistemine ve illere göre ihracat 2024 yılı Ağustos ayında 2023 yılının aynı ayına göre %9,7 artarak 22,7 milyon dolar, illere göre ithalat %11,7 azalarak 72,3 milyon dolar olarak gerçekleşti. Zonguldak'ta ise genel ticaret sistemine ve illere göre ihracat 2024 yılı Ağustos ayında 2023 yılının aynı ayına göre %139,2 artarak 51,4 milyon dolar, illere göre ithalat %42,2 azalarak 99,2 milyon dolar olarak gerçekleşti. Bartın'da genel ticaret sistemine ve illere göre ihracat 2024 yılı Ağustos ayında 2023 yılının aynı ayına göre %0,1 azalarak 1,9 milyon dolar, illere göre ithalat %79,9 azalarak 0,1 milyon dolar olarak gerçekleşti. Türkiye'de ise Ağustos ayında bir önceki yılın aynı ayına göre genel ticaret sistemine göre ihracat %2,3, ithalat %10,7 azaldı.